Baby, are you okay? Yeah, Mommy, I'm okay.
Merhabalar sevgili seyirciler. Breaking News Stray Kids kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıktan görmüş olduğunuz üzere sizin sorduğunuz soruları cevaplayacağım. E, toplulukta şöyle bir gönderi paylaşmıştım. İkilemde kaldıracak sorular sorun. Ben de onları, ben de onlardan e, birini seçeyim demiştim. E, Instagram story'imde paylaştım. Oradan gelen cevaplar ve bazılarınızın Instagram olmadığı için de topluluktaki yorumlardan e, bunları topladım. Şimdi bunları <laughs> cevaplayacağım. E, Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın çünkü böyle video fikirleri e, yapmaya devam edeceğim. Umuyorum ki dilerseniz başlayalım. E, tamamen random bir şekilde soruları seçtim. Bir de bazılarını e, seçememiş olabilirim çünkü e, bazen S S'ler kaçmış olabilir, araya kaynamış olabilir falan. E, ama elimden geldiğince e, hepsini cevaplamaya çalışacağım. Evet, ilk sorum. E, Stray Kids ile roman düğününe gidip göbek atmak ya da Kürt düğününe gidip halay çekmek. E, daha önce Kürt düğününe gitmiştim ama roman düğününe gitmedim. O yüzden e, roman düğünlerine e, yani hiç gitmediğim için onu seçebilirim. Merak ediyorum nasıl bir ortam. O yüzden <laughs> Stray Kids ile roman düğününe gidip <laughs> göbek atmak diyorum bu soruya. Sonrası ise Stray Kids ile aynı apartmanda kalacaksın ama bunun için en değer verdiğin eşyan elinden alınacak. Tabii ki de. Her şeyimi alın. Yani en değer verdiğim eşyam, hmm, bilmiyorum, sanırım bilgisayarım. Ya alın, her şeyi alın yani evimi falan her şeyimi alabilirsiniz. Tabii ki de bunu kabul etmemek çok büyük bir aptallık olur. Tabii ki de bunu e, onaylarım. E, apartmanda e, ben dairede yatmam büyük ihtimalle. Koridorda falan yatarım. Onları görürüm diye. E, çok mükemmel bir fikir. Kesinlikle her şeyimi alabilirsiniz. Onlarla aynı apartmanda e, bulunmak mükemmel olurdu. Evet, buna cevabım bu. Sonrasındaki ise Stray Kids konserine en önden iki kişilik bilet alacaksın ama babanla gideceksin. Kabul mü? Asla. Asla. İmkansız. Babamı zaten tüm dünya bir araya gelse babamı oraya gitmeyi zaten im-, i-, şey kabul ettiremez. E, ikna edemez. O yüzden hayır. Ma-, ı-ı. Çok en önden iki kişilik bilet mü-, mükemmel bir fikir ama e, babamla arkadaşım yer değiştirsem süper olur. Ama hayır, bunu kabul edemem maalesef. Evet, maalesef bunu kabul edemiyorum. Sıradaki soruya geçiyorum. Ee, Seungmin konserlerde kaslarını açacak ama Bang Chan bir daha açmayacak. Bu o kadar zor bir soru ki, bu gerçekten çok zor bir soru. <laughs> Buna ne desem bilmiyorum. Yani Chan'in kaslarını açması artık bu bizim bir geleneğimiz gibi oldu. Bir alışılagelmiş bir şey. Hani bu her zaman olması gerekiyormuş gibi. Ama Seungmin'in abs açması hmm, yok ya. Gerçekten Seungmin eğer e, kaslarını gösterirse Üçüncü Dünya Savaşı olabilir. Çok büyük e, olaylar kopar <laughs> dünyada, öyle düşünüyorum çünkü. Yok. I-ı. Kaslarını göstermediği halde bile e, hepimizi yerle bir ediyorsa bence ı-ı. Seungmin kaslarını açmasın. Chan yeter. Bunu hayır, bunu kabul <laughs> etmiyorum. O yüzden buna hayır diyeceğim. Evet, sonraki. Geçmişe gidip Hyunjin'in teyzesi olmak mı, Jeongin'in annesi olmak mı? Hyunjin'in teyzesiyle nasıl bir bağ var bilmediğim için. Yani çok fazla bilmiyorum. O yüzden Jeongin'in annesi de olmak diyeceğim tabii ki de.
Kesinlikle Jeongin'in annesi olmak. Böyle bir varlığı dünyaya getirmek ee, beni çok mutlu ederdi. <laughs> Sonrası. Ee, Bang Chan sonsuza kadar liderler olacak ama bir daha yayın açmayacak. Bang Chan zaten sonsuza kadar liderler olacak. Geç. Bang Chan saçlarını uzatacak ama Hyunjin hiç kestirmemiş olacak. Aslında şu an Bang Chan saçlarını uzatıyor. O yüzden buna e, bu sorudan bence kaçabilirim. Çünkü Hyunjin'in saçını kestirmiş olması çok yani mükemmel bir şey bence. Ee, Hyunjin'in saçını kesmesi gerekiyormuş yani. Kestirmemiş olması olmazdı. O yüzden Bang Chan de şu an saçlarını uzatmaya başladı. Ee, bu soruya cevabım hiçbiri. <laughs> Evet, sonraki Chen ile beş dakika sohbet ya da Hyunjin'in seni fark etmesi. Konserde, online falan. Bundan Chen ile beş dakika sohbet diyeceğim. Çünkü onu anlatmak istediğim o kadar çok şey var ki beş dakika bile yetmez. beş dakika bile asla yetmez. Hyunjin'in seni fark etmesi ya Hyunjin ya Hyunjin'le de mesela konuşmak olsaydı tabii ki de kararsız kalırdım. Ama Hyunjin beni fark etmesi çok kısa bir süre. Herkese fark ediyor. Ama beş dakika Chen'le konuşmak bence çok daha büyük bir avantaj. O yüzden Chen'i seçiyorum burada. Chen'le beş dakika sohbeti seçiyorum. Ben Chen'le akşam yemeği <laughs> ama bir daha konuşamayacaksın. Ee, bence zaten yeterince e, sessiz kalarak da konuşabiliriz. Bence konuşmak çok da aham şaham bir şey değil. Konuştuğumuzda da zaten çok da mantıklı konuşacağım bir insan değilim. O yüzden konuşmamayı <laughs> tercih edebilirim. Ya konuşmamak çok zor bir şey ama özellikle benim için boş yapmayı çok seven bir insan olduğum için konuşmamak çok zor ama ben kendi akşam yemeği hmm, konuşmasam iyi. Bence ben biraz susayım. Ee, yirmi küsur yıldır konuşuyorum. Bence ben biraz susabilirim. O yüzden e, ben kendi akşam yemeği <laughs> diyorum buna. Sonraki Stray Kids Türkiye'ye gelecek ama Miroh ve Hellevator şarkıları hiçbir zaman çıkmamış olacak. Eğer Miroh ve Hellevator hiçbir zaman çıkmamış olsaydı Stray Kids şu anda burada olmazdı. Bu şarkılar Stray Kids'in dönüm noktası. Ama Türkiye'ye gelecek olmaları bilmiyorum ya. Çok çok zor bir soru bu. Çok kararsız kaldım bunda. Ee, diyorum ki buna hayır. Hayır diyorum Türkiye'ye gelmeseler de. Ki bence gelecek de ben hissediyorum. <laughs> Ama Miroh ve Hellevator olmasaydı ı-ı, Stray Kids olmazdı. O yüzden buna maalesef evet diyemiyorum. Sonraki. Godsman'in çekimlerinde olacaksın ama Cooking Like a Chef partı silinecek. Buna tabii ki de hayır. Eğer Cooking Like a Chef olmasaydı Godsman'ın zaten Godsman olmazdı. Zaten bu şarkı patlamazdı. Stray Kids şu an olduğu yerde olmazdı diyeyim yani, hani ilerleyecek olursam. O yüzden kesinlikle maalesef hayır. Yani o çekimlerde olmak tabii ki de çok isterdim ama bu part olmasaydı imkansız. Hayır, hayır diyorum. Sonraki Stray Kids dünya çapında en büyük grup olacak ama eski samimiyetleri azalacak. Stray Kids zaten dünya çapında en büyük grup. Sonraki. Geçmişe gidip Stray Kids üyelerinden birini kaçıracaksın. Seninle yaşayacak ama o kaçırdığın kişi grupta olmayacak. Bu evet bu bayağı e, zor bir soru. E, geçmişe gidip o kişiyi kaçır, kaçırmak ve benimle yaşatmak. Bu aslında kulağa çok sapıkça geldi şu anda. Bayağı psikopatça bir <laughs> soru bu. Hiç normal bir soru değil. Ama o kişinin grupta olmaması tabii ki de. Hayır maalesef. O kişi olmazsa zaten Stray Kids Stray Kids olamaz. Eight is fate. Stray Kids sekiz kişi ve ben o kişiyi kaçırırsam ve o kişi grupta olmazsa zaten Stray Kids diye bir şey olmaz. O yüzden hayır. Sonraki. Stray Kids konserine gideceksin ama bir daha hiçbir yerden telefon dahil fotoğraf dahi göremezsin. Bu o kadar zor bir soru ki. Bu gerçekten zorsa bu kadar zor sorular beklemiyordum.
Çok zor ya Stray Kids konserine gitmek ama bir kere mi gideceğim mesela? Tüm Stray Kids konserlerimi. Tüm Stray Kids konserleri olsaydı okey. Kabul ederdim ama bir tane konser için onları bir daha hiçbir yerden görememek, yani neredeyse hayattan tamamen çıkartmak. Maalesef hayır. Maalesef. Evet, Changbin gibi kaslı olmak ya da Chen gibi bir popoya sahip olmak. Buna tabii ki de vereceğim direkt cevap Changbin. Çünkü Changbin'in fiziğini aşırı beğeniyorum. Aşırı beğeniyorum ve kesinlikle ya spor yaparken kafamda hayal ettiğim tek şey Changbin. <laughs> Changbin gibi olmak çok isterdim. Kesinlikle bu, bu soruya cevabım direkt Changbin. Evet, Stray Kids ile sadece bir gün geçireceksin ama o günden sonra grup üç yıl ara verecek. Hayır ya. Sadece bir güne üç yıl değer mi Allah aşkına? Bir yıl olsaydı derdim bir yıl dinlenirler falan filan. Hayır ama üç yıl... ı-ı. Sadece bir güne üç yıl çok... Arada çok fazla fark var. I-ı. Hayır diyorum buna. Sonraki stay olacaksın ama Felix ve Minho grupta olmayacak. Eğer stay olmazsan grupta kalacaklar, ne yapardın? Tabii ki de stay olmazdım. Varsın ben yani e, bu mükemmel şeye erişmemiş olayım duruma ama Felix ve Minho olmasa zaten Stray Kids olmaz. O yüzden stay olmamak. Evet. Üzgünüm ama yani. Felix ve Minho olmazsa Stray Kids zaten olmaz. Sonraki Stray Kids üyesi olsan en çok hangi üyeyle takılırdın? Bu direkt düz bir soru gibi olmuş. Çelişkili değil. Ben Minho galiba aynı kafadanız. Ben ya hepsiyle takılırdım ya. Hepsiyle ne bileyim Minho ile oturur anime izlerdim. Han'la, Han'la birlikte de anime izlerdim. Felix'le hiç beceremesem de oyun oynardım. Changbin'le yemek yemek ve spor yapmak çok isterdim. Sonra e, Jeongin'le birlikte alışverişe giderdik. Chen'le birlikte. Uf yani hepsiyle yapacak çok fazla şey var. Yani o yüzden seçemem. Maalesef seçemiyorum. Evet. Artık zengin olacaksın ama bir daha takipçilerine video yapamayacaksın. Tabii ki de zengin olmak. Kusura bakmayın ama para yani. <laughs> Maalesef şu devirde her şey parayken tabii ki de zengin olmak. Bu soruyu düşünmem bile. Sonraki. Insta yok o yüzden buradan sorayım demiş. E, Stray Kids'in tüm konserlerine ücretsiz V I P gidebileceksin ama bir daha konuşamayacaksın. Evet, bu konuşamamaya takmışsınız, <laughs> konuşamamak. Ee, bence konuşmayayım dediğim gibi. Yıllardır konuşuyorum zaten. Ee, bu kadar konuşmak yeter. Susabilirim. Konserlere e, ücretsiz V I P gitmeyi tercih edebilirim. Sonraki. Chen'le evleneceksin ama hiçbir zaman Stray Kids'i görmeyip konserlerine gitmeyeceksin. Fotolarına bakmak bile yok. Hayır. Hayır. Chen'le evlenmek <laughs> çok e, uçta bir şey ama hayır ya. Yani Stray Kids. Aa, buna hayır diyorum. Evet, Sarı Chen geri dönecek ama bir daha Aegyo yapmayacak. Ee, hayır ben Chen'in Aegyo'larını çok seviyorum. Hayır. Buna hayır diyorum. Sarı Chen, ya bakın Sarı Chen hepimiz çok seviyoruz. Ama o eranın, o dönemin e, vibe'ı, o dönem, o dönemin hissiyatı Chen'i, Sarı Chen'i bu kadar mükemmel yapıyordu. Yani şu an Chen sarı olsa tabii ki de harika yani. Her şey yakışıyor zaten. Yakışmayı geçtim ama o dönemin verdiği hissiyat Sarı Chen'i efsane yapıyordu. O yüzden e, Sarı Chen e, geri dönmesi olur ama e, Aegyo yapmaya devam etsin. Hayır, ben Chen'in Aegyo'larını çok seviyorum. Evet, sorular bu kadardı. E, alamadıklarım varsa kusura bakmayın. E, böyle videolar yapmak çok istiyorum. Umarım e, videoyu da <laughs> cevaplarımı da beğenmişsinizdir. E, bugünkü video bu kadardı. Dediğim gibi Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın. Oradan böyle etkinlikler yapmaya devam edeceğim. E, abone olmayı da lütfen unutmayın. Birçok kişi abone olmayı unutuyor. Videoyu da beğendiyseniz hepinize e, çok güzel bir gün diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.
Baby, are you okay? Yeah, Mommy, I'm okay.